Geçen hafta Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nü kutlayarak bitirmiştik Pazar Ola'mızı. Bu defa tekrar Kadınlar Günü'nü kutlayarak ve bu dönemde yapılan iletişim çalışmalarını aktararak başlamak istiyoruz. Öncelikle söylemek isterim ki geçmiş yıllardaki kadar heyecan yok. Belki de bu ülkenin heyecanı değişik gerekçelerle başka taraflara aktarıldığı için Dünya Çalışan Kadınlar Günü bir biçimiyle geri planda kaldı. Gün kalabilir ama kadınların sorunları bitmedi. Rakamlara bakıyoruz. Bu rakamlar içimizi acıtıyor, acıtmaya devam ediyor. Bir günde 7 kadının öldürüldüğü, 248'inin neden öldüğü bilinmeden intihar mı olduğu bile şüpheli olan ölümlerle geçtiğimiz yıl hayatını kaybettiğini biliyoruz. Rakamlara çok değinmeyeyim, iletişim çalışmalarına geçeyim ve oradaki öne çıkan konuları ve söylenmek istenen mesajları sizlerle paylaşayım. Öncelikle pek çok markanın sadece bir masaüstü çalışma yaparak, bazılarının kendi şirketleri içerisindeki kadınlara söz vererek, bazılarının bir iki kareyle kadınların mesajlarını aktararak çok da kreativitesi olmayan ya da gerçekleri olduğu gibi aktarmayan ya da bizi heyecanlandırmayan iletişim çalışmaları yaptığını söylemek isterim. Aralarından bir marka öne çıktı. Boyner'in üçlemesi adını vereceğim bu çalışmalarda içinde yaşadığımız dünyada kadınların korkularını, kadınların bir biçimiyle yaşadıklarını ve bir gerekçeyle bunları yaşadıkları için hayatlarını kaybettiği senaryolara yer verilmişti. Her birisi de içimizi acıttı. Camdan düşen kız versiyonu son dönemde yüksek binalardan bir gerekçeyle aşağı atılan ya da intihar süsü verilerek kendisini zeminde bulduğumuz kadınlara, genç kızlara atfedilmişti. Ürkütücü ama gerçekti. Biz çocuk ve gelini çok uzun zamandır bir arada kullanmıyoruz. Bunu da reddediyoruz. Çünkü her birisi tertemiz ama ikisi bir araya gelince hiç de temiz değil. Bence kirleniyor. Dolayısıyla biz bu tanıma küçük yaşta zorla evlendirme adını vermiştik. Bu problemi de küçüğün rızası diye sıklıkla duyduğumuz ve bir biçimiyle aklımıza kazınan bu rıza meselesini gündeme getiren bir başka çalışma oldu. Çok sıklıkla rastladığımız bir sahiplenme duygusuyla kadınlarının kendilerinden başka bir yerde onlarsız yaşamasına izin vermeyen eşlerin, sevgililerin ya da aileden birilerinin eş cinayeti adı altında bir biçimiyle kadınlarımızı katledilişlerini ifade eden bir film daha gözler önüne serildi. Canımız çok sıkıldı. Fakat bu arada Tatil Sepeti'nin 8 Mart Cuma günü konseptiyle hazırladığı, bildiğimiz o saatli maarif takviminin her bir sayfasını açtığımızda 8 Mart Cuma, 8 Mart Cuma'yı gördüğümüz ve her gün Kadınlar Günü olsun diyen çalışma içimizi birazcık sevindirdi. Ben de bütün günlerin 8 Mart Cuma gibi olmasını ve hayatımız boyunca 8 Mart'ların keyifle anılmasını dileyerek Dünya Çalışan Kadınlar Günü'nü bir kez daha kutlamış olayım.
Kadınlar dedik ama erkekler de diyelim. İkisinin de ortak noktası iyi hissetmek, güzel ve yakışıklı gözükmek. Bir araştırma yaptı Marketing Türkiye. Öncelikle şunu söylemek isterim ki sosyal medyanın kadın ya da erkeklerde güzellik anlayışını bir noktaya getirmeye çalışması hiç de sempatik gözükmüyor. Görülüyor ki bu klişe standart güzellik anlayışı ya da yakışıklılık anlayışı izleyenlerinde stres yaratıyor. Oldukça fazla. Bir başka veri, o da ilginç. Güzellik markalarının bir biçimiyle işe yaradığından çok emin değil vatandaş. Ama kendini nasıl iyi hissediyorsun diye sorduğumuzda söylediği şey makyaj yaptığımda diyor. Bunu hem kadınlar hem erkekler de söylüyor. Kadınlar zarafete, erkekler ise daha gösterişli işlere yatkınlar. Kadınlar makyaj yaptıklarında kendilerini iyi hissediyorlar, erkekler spor yaptığında. Şimdi böyle baktığımızda aslında hepsinin özünde kendini iyi hissetme hali, iyi hissettiğiniz zaman da güzel ya da yakışıklı hissediyorsunuz. Bunun için YouTuber'lara, sosyal medyadaki asılları bu kadar güzel olmayan influencer'lara çok bakmamak lazım. Onların bizi götürdüğü yer kendi temsilciliğini yaptıkları ya da bir biçimiyle ürün yerleştirme yaptıkları markaların satışını gerçekleştirmek. Sosyoekonomik sınıflara göre de değişiyor aslında güzellik ve yakışıklılık anlayışı. Eğer AB sosyoekonomik sınıftaysanız yakışıklılığınıza ya da güzelliğinize diğer sosyoekonomik sınıflara göre daha fazla dikkat ediyorsunuz. Çok önemsiyorsunuz. Yaş grubu ise 25 ile 44 arasında. Bu yaş grubunda kadınlar çok güzel olmak istiyor, erkekler de çok yakışıklı olmak istiyor. Maddi gelirin önemli olduğunu, yaş gruplarının önemli olduğunu ve bir de eğitimin önemli olduğunu söyleyerek Türk toplumunun, kadınlarımızın ve erkeklerimizin aslında neye dikkat ettiğini güzellik konusunda bir biçimiyle gözler önüne sermiş oldu. Hangi markaları kullanırsanız kendinizi en iyi hissediyorsunuz diye sorulduğunda Marketing Türkiye'de bir araştırma var. Merak edenler bu markaların hangileri olduğunu Marketing Türkiye'nin güzellik anlayışımız konusundaki araştırmaya bakarak anlaması, öğrenmesi mümkün. Geçtiğimiz hafta dünyanın hem tasarım hem de inovasyon markası olarak öne çıkan ve alınabilir rakamlarla da bu güzelliği evinize taşıyabileceğiniz bir Kopenhag markası İstanbul'da lansmanını yaptı. Karaca grubunun sahip olduğu bu marka Flying Tiger Kopenhag markasıydı. Flying Tiger Kopenhag markasının sunumunu lansmanda Sami Hotak yaptı. Sami Hotak uzun yıllardan beri Karaca grubu içerisinde görev yapıyordu. Bu yeni markayla bir başka sorumluluğun başına geçmiş oldu. Bu arada Karaca markası tam da bu markanın ismi gibi uçmaya başladı. Hollywood'da gerçekleştirilen Oscar töreninde Karaca markasının Red Carpet Collection markası adı altında konuklara, Hollywood'un ünlülerine yemekleri bunların içerisinde ikram ediliyor. Göğsümüzü kabartan bu girişimin nasıl gerçekleştirdiği konusunda Şöyle kısacık bir şey anlatayım. Wolfgang Punk aslında Spago'nun da biliyorsunuz Maçka'daki otelin restoranını da işleten Avusturya kökenli, uzun yıllardan beri Amerika'da yaşayan ve açık mutfak konseptini yaratan Michelin yıldızlı ünlü şeflerden bir tanesi. Spago'da olduğu için Türk yemeklerini biliyor, Türk geleneklerini biliyor, ilişkileri var. Coğrafi işaretli ürünlerimizi de Hollywood ünlülerine sunmuş. Bunlardan bir tanesi de Gaziantep baklavası. Aslında bütün bunlar bir network işi. Wolfgang İstanbul'da, onunla iletişim kuran Karaca ve bir biçimiyle Hollywood ünlülerinin İstanbul'a gelip yemeyeceği ürünler onun aracılığıyla Hollywood ünlülerine sunuluyor. Buna protez hafıza deniyor. Buraya gelmeseler bile bu lezzetleri tattıkları için İstanbul akıllarında oluyor, Gaziantep akıllarında oluyor, Karaca ürünleri akıllarında oluyor ve İstanbul'a gelme konusunda da büyük heyecan hissediyorlar. Geçtiğimiz yıl dünyanın en çok ziyaret edilen şehirlerinden bir tanesinin İstanbul olduğunu da söylemekte yarar var. Karaca'nın da etkisiyle, Wolfgang Punk'ın da etkisiyle insanların aklına kazınmış olacak. Sektörümüzün derneklerinde hareket var. Genel kurullarını yapacaklar, yeni yönetim kurullarını seçecekler ve o yönetim kurulları da kendi başkanlarını seçecek. Reklam Verenler Derneği'nin ve Reklamcılar Derneği'nin Mart ayı içerisinde genel kurulları hazırlıklarını tamamladı. Eski yönetimlere teşekkür ediyorum. Sektörümüze katkıda bulundular. Yeni yönetimleri de önümüzdeki günlerde başarılı işler gerçekleştirecekleri için kendilerine kolaylıklar diliyorum. Kağıt peçete deyip geçmeyin. Bazıları çok değerli. Tamam, bir şarkı isterken üstüne yazıp sanatçıya gönderiyoruz. Sevgimizi ifade etmek üzere onun üstüne yazıp telefon numarasıyla beğendiğimiz kıza ya da erkeğe gönderiyoruz. Fakat bazıları bunun ötesinde başka bir kıymete sahip. Ne kadar kıymetli isterseniz peçete borsasını açmış olalım. İlkini Reza Zarrab'ın Bakan Zafer Çağlayan'dan 240 bin euro saat parası aldım diye yazdığı peçeteyle açalım. Hiç de fena değil. Bir kağıt peçete, acemice yazılmış iki tane cümle. 240 bin euroluk bir peçeteden söz ediyoruz. Başka bir peçeteden de söz edelim. Onun rakamı çok fazla. Denizbank skandalında adı öne çıkan Seçil Erzan'ın bir peçete üzerine yazdığı 3 milyon dolarlık bu parayı aldım yazan mesajı galiba bir peçetenin fiyatını çok yukarıya çıkardı. Fakat bütün bunların dışında bir tanesi çok şık ve sevimli. Lionel Messi'nin 13 yaşında Barcelona'ya kiralandığının ifade edildiği peçete geçtiğimiz günlerde açık arttırmaya çıkarıldı. 300 ila 500 bin sterlin arasında alıcı bulacağı varsayılan bu peçetenin arttırmaya çıktığını ve alıcılarının da aslında çok istekli olduğunu görüyoruz. Hani peçete deyip geçmeyelim. Adamı ipe de gönderiyor, tahtada çıkarıyor. Bu haftalık da bu kadar. Hepinize keyifli bir pazar diliyorum. Pazar ola.